Arkadaşlar merhaba, ben Geranmehr. Bugünkü dersimize hoş geldiniz. Bugün Evolve one, Unit one, Lesson one point one kısmına bakmak istiyoruz. Umarım bugüne kadar kitabı almışsınızdır ama e, almadığınız eğer ya da bize yeni e, katıldınız eğer kitapların P D F'sini almak için e, bana comment kısmında yazın lütfen ya da Instagram sayfamızda bana yazın. Ben orada size nasıl P D F'sini indirip ve kullanmanızı söylerim kesinlikle. Bugünkü dersimiz Unit one ile başlıyor. Yani ilk unitimizle I am kısmında başlıyor. Bu dersteki unit objective'lerimiz say where you are from, ask for and give personal information, check into a hotel, write a profile, meet new people oluyor. Yani I am kısmından mesela I am teacher, mm-hmm. You are student. Bu derste bunları öğrenmek istiyoruz. İlk dersimizde one point one kısmında e, dediğimiz gibi lesson objective'imiz say where you are from oluyor. Yani e, milliyetimizi söylememiz gereken yerde oluyor. Mesela ben İranlı olduğumu ya da mesela bazı arkadaşları ben Türk olduğumu, Türk'üm demek için e, bunları kullanıyoruz. E, ilk milliyetten başlamış. E, vocabulary kısmında countries and nationalities. Part A, complete the chart, then listen and check. E, chart'a beraber bir bakalım. Böyle oluyor chartımız bizim. E, bazı örneklerimiz var. Gördüğünüz gibi mesela Brasilia, Brazil ne olabilir? Ya da mesela ikinci Bogota ne olabilir? Colombian nationality olarak. Bir yardım edeyim size. Her şeyden önce capital city, e, mesela Moskova gibi, Seul gibi, Madrid gibi başkentimiz oluyor. Country, Brazil, Turkey, China bunun gibi oluyor. Nationality, Chilean, Chinese, Turkish bunlar gibi oluyor. Yani milliyetimiz oluyor. Biz bunları bir tahmin edelim. Size şöyle bir, bir dakika zaman veriyoruz. Bir düşünün ne olabilir diye. Ondan sonra dinlemeye beraber dinliyoruz. Ve boş olan yerlere tahmin ettiğimiz kelimelere beraber bakacağız. Ricam sizden şu ki bütün bu kelimeleri lütfen, lütfen tekrarlayın.
Exercise one A. One,
Brazilian,
two,
Colombia,
three,
Mexico,
four.
Russian, Brasilia, Brazil, Brazilian,
Santiago, Chile, Chilean,
Beijing, China, Chinese,
Bogota, Colombia, Colombian,
Quito, Ecuador, Ecuadorian,
Paris, France, French,
Tegucigalpa, Honduras, Honduran,
Tokyo, Japan, Japanese,
Mexico City, Mexico, Mexican,
Lima, Peru, Peruvian,
Moscow, Russia, Russian,
Seoul, South Korea, South Korean,
Madrid, Spain, Spanish.
Washington, D C, the United States, American.
Gördüğünüz gibi capital city, country, nationality kısmında farklı kısımlarımız oluyor. Ee, nasıl bunları söyleyebiliriz? Devamında tabii ki bakabiliriz, yani konuşuruz onları zaten ama bunu bir dinleyin lütfen. I'm Iranian. I'm from Iran and my country is Iran. Mesela sizin için ya da bir Türk insan için uh, I'm from Turkey or I'm from İstanbul, Ankara fark etmez. And ondan sonra I'm Turkish, yani e, nationality'mizi söylemek. Bunları bir e, yani bunların arasında e, bilmemiz gereken farkı anlatmaya çalışıyorum size.
Kitabı bir devamına bir bakalım beraber. Devamında bizden ne istemiş? Milletleri öğrendik, tamam. E, devamında bize ne söylüyor? Biz bir ona bakalım, geçelim. E, Part B'da now do the vocabulary exercise for one point one on page one hundred forty-one. Bize bir egzersiz var burada. Kitap varsa size e, yani şu egzersize bakmanızı istiyorum. Yoksa e, ben size iki dakika zaman veriyorum. Egzersizi yapın lütfen. E, iki dakikadan sonra cevapları size gösteriyorum. Part B. Now do the vocabulary exercises for one point one on page one hundred forty-one. Bu egzersiz şu vocabulary'nin kısmında bir egzersiz oluyor. Siz bunu yapmanız gerekiyor. Nasıl oluyor? Ben sonraki sayfada e, bunu size gösteriyorum ama sayfası e, normal olarak yüz kırk bir oluyor. Ben size burada gösteriyorum. iki dakika zamanınız var. Lütfen şu iki dakikanın içinde e, cevaplara bakmayın. Sadece cevaplamaya çalışın. Ondan sonra beraber cevaplara bakacağız. Neden e, bu cevapları verdiğimizde de size anlatacağım kesinlikle. Sonraki parta geçiyoruz. C parta or part C pair work oluyor. Burada bizim şu dersimiz özel ders olarak olmuş olabilir ama biz bunu da beraber çalışmak istiyoruz. Talk to a partner, say your name, nationality and city. Yani say your name, adınızı söylemeniz, e, nationality, milletinizi söylemeniz gerekiyor ve ondan sonra şehrinize. Bu farkı hiç unutmayın. City or country. City şehriniz oluyor. Tamam mı? Mesela nasıl oluyor? İstanbul, Turkey. Mm-hmm. This is the city and the other is the country. Ve burada bir başkent de var. Yani capital city olarak mesela the capital city of Istanbul is of uh, Turkey. I'm sorry. Uh, the capital city of Turkey is Ankara and Istanbul is just a city, right? Perfect. Thank you very much. This time we are going to say our name, our nationality and our city. Buradaki örneğimize bir bakalım beraber. Hi, I'm, kendim için söylüyorum, Geranmehr. I'm Iranian and I'm from Tehran.
Cevap olarak hello, I'm Daniel. I'm from Madrid in Spain. Beraber çalışalım mı? Ben söylüyorum, siz de kendinizi tanıtın lütfen. Hi, I'm Geranmehr. I'm Iranian and I'm from Tehran. What about you? Burada sizin cevabınızı istiyorum. Nasıl oluyor? Bu buradaki gördüğümüz örnek gibi. Sonraki sayfa cevap olarak bana cevabınızı yazın ya da defterinize yazın ya da söyleyin, hiç fark etmez. Söylemenizi tercih ederim tabii ki. Ne oldu o zaman? Ben size şöyle bir boşluk olarak cümleyi yazacağım. Hi, I'm Geranmehr. I'm Iranian. I'm from Tehran. What about you? Thank you very much. Okay. Uh, let's go to the next part. Part two, language in context. Part A says read the messages from students and teachers. What cities are they from? Who is a teacher? Burada mesajlaştılar galiba. Ee, biz bu mesajları bakmamız gerekiyor, okumamız gerekiyor ve sorumuz ne diyor? Bizden ne istiyor? What cities are they from? Hiç unutmayalım. Country and city bir farkları vardı. Biz şehirleri bulmam, bulmak istiyoruz ve uh, who is a teacher? Kim öğretmen olduğunu bulmak istiyoruz. Ben size zaman veriyorum. Lütfen bunu okuyun. Cevabın, cevabı bulun. İki dakikanın içinde sanırım yeterli oluyor. İki dakikanın içinde cevabı bulmanızı istiyorum ve ondan sonra cevaplara beraber bakacağız. Yeniden hoş geldiniz. Cevaplara beraber bakalım mı? İlk, what cities are they from? Bakalım ne demişler? I'm Brazilian. I'm from Sao Paulo. So the city is here, Sao Paulo. Başka Kolombiya var. Ondan sonra Bogota, Medellin, Mexico and Moscow. Moscow var. Kim öğretmen oldu acaba? Who is a teacher? Bu cevabı buldunuz mu? Bakalım. Burada ne diyor bize? Hi Max, are you a teacher? Yes, I am. And you? Yani bir soru sormuş. Max, merhaba, sen öğretmen misin? Are you a teacher? Ve cevapta ne demiş? Yes, I am demiş. O zaman öğretmenimiz Max oluyor. Nasıl cevap verebiliriz? Max is the teacher. Mm-hmm. Or Max is a Teacher. Bugünkü dersimiz de bitti. Biz sonraki derste Evolve'ın birin, Unit birin ama bir nokta iki lesson, yani bir nokta iki dersine beraber bakacağız. Grammar bir dersimiz var. Orada sizi göreceğim. Sonraki hafta o derste sizi paylaşacağım. Bugüne kadar e, bu dersimiz, yani bir nokta bir dersi, e, her ders zaten Workbook'ta şöyle iki sayfa çalışması var. Workbook'ta P D F'si var. Ee, şöyle P D F üzerinden ya da kitap varsa kitap üzerinden şu çalışma e, kitap, yani bu çalışma kitabındaki çalışmaları lütfen tamamlayın. Soru varsa bana yazın ve bu videoyu ben nesi daha gerçekten güzel, yaratıcı ve iyi, daha iyi yapabilirim, onu bana söyleyin lütfen. Bugünkü videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sonraki derste görüşürüz.